Bölgeden doğalgaz fışkırırken İsrail'den Türkiye'ye görülmemiş teklif. Israrla istemeye başladılar. İsrail'in münhasır ekonomik bölgesi kapsamında olan Leviathan doğalgaz sahası ile ilgili Tel Aviv'in Türkiye'nin kapısını çalacağı belirtiliyor. Türkiye ve İsrail arasındaki mevcut diyalogda enerji işbirliğinin ana konulardan biri olduğu herkes tarafından bilinirken petrol mühendisi Cemal Aslan bölgedeki son gelişmelere ilişkin dikkat çeken değerlendirmelerde bulundu. Cemal Aslan yaptığı açıklamada İsrailli uzmanlar son aylarda Cemal Aslan yaptığı açıklamada İsrailli uzmanlar son aylarda yaşanan pek çok gelişmenin bir Türkiye-İsrail gaz anlaşmasını Leviathan'dan Türkiye'ye deniz altından boru hattı döşenmesi finansal olarak daha hiç olmadığı kadar uygulanabilir hale getirdiğini söyledi. İsrail sularında bir virgül iki trilyon metreküp çok ciddi rezervler var. Bu rezervlerin uluslararası piyasalara ve özellikle Avrupa'ya gidebilmesi için en ekonomik olan güzergah K K T C üzerinden Türkiye. Türkiye dışında bir alternatif ekonomik ve ticari olarak uygun değil. Türkiye'nin kritik bir jeostratejik siyaseti var. İsrail'den ihraç edilebilecek doğal gaz miktarına ilişkin henüz hesaplamalar yapılmadı ifadelerini kullandı.